Yaklaşık 15 yıldır gündemimizi kan ve gözyaşı haberleriyle dolduran Güneydoğu'da hayat her gün biraz daha canlanıyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin üstün başarısıyla terör örgütünden arındırılan bölge şimdi de hükümetin atacağı adımları bekliyor. Başbakan Bülent Ecevit Güneydoğu'da yapılacak yatırımlar ve kararlarla ilgili paketi önümüzdeki günlerde yine Güneydoğu'da açıklamaya hazırlanırken Vedat Yenerer ve kameraman Sedat Kılıç bölgede halkın nabzını tutuyorlar biliyorsunuz. Bu akşam Güneydoğu dizimizin ikinci bölümünü sunuyoruz.
Bugünlerde Güneydoğu'da büyük bir hareketlilik yaşanıyor. PKK militanlarının dağlarda ağır darbe almasından sonra Kuzey Irak'a çekilmesi bölgedeki sosyal hayatı kısa sürede canlandırdı. Şimdi bütün gözler hükümetin açacağı Güneydoğu paketine çevrildi. Bölgede sokaklarda dolaşırken büyük bir hareketlilik dikkat çekiyor. Huzur da var ancak büyük bir gerginlik var ve bekleyiş var. Acaba silahlar yine patlayacak mı? İşte bu sorunun cevabı henüz belli değil. Ancak eğer silahlar patlarsa huzur yerini yine kan ve gözyaşına bırakacak. Bugünlerde güvenlik güçlerinin sayısında bir azalma söz konusu değil. Ancak askerler kışlasında, polis de karakolda daha fazla vakit geçirmeye başladı. Gerilim her gün azalıyor.
Sayın hocam, hocam yapayım.
Peki bölgede askerle omuz omuza PKK'ya karşı savaşan 60 binden fazla korucunun durumu ne olacak? Bölgenin en tanınmış korucuları kuşkusuz Uludere ve Şanoba'daki Babat aşiretinin korucuları. Aşiret reisi Hazım Babat, bölgede önce hırsızlık ve yolsuzlukların önüne geçilmesi gerektiğini savunuyor.
Kürt, Türk diye bir ayrım biz görmüyoruz. Sadece Doğu ve Güneydoğu'da ben diyorum ki bir işsizlik var. Bir yolsuzluk var. Biraz daha adalet olarak çalışsalar, gerek ihaleler, gerek teşvikler, gerek krediler, biraz daha adalet olarak, biraz daha hiç farkı gözetmeden bölgede bunu yapsalar ekonomi durumları, ümidimiz var ki hiçbir tane terörist kalmaz.
Güneydoğu'da korucuların suç dosyaları kabarık ancak bu koruculuk sisteminin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Hele para için ellerine silah aldıkları iddiası korucuları çileden çıkarıyor.
70 milyon para için kimse korucu olmaz. Niye? Daha önce bu gördüğün korucular kimi 100 koyunu, kimi 60 koyunu, kimi 50 koyunu hayvanları vardı, inekleri vardı. Köyde biçeneklerini biçiyor, yaylasına çıkıyor. Ama şu anda yok. 100 korucudan bir bakarsın 10 tane korucu, 5-6 tane koyunları var. Yok. Hepsi bitirmiş. Yok. Bu terör yüzünden koyun kalmamış, hayvan kalmamış.
Güneydoğu'da yaklaşık 15 yıl süren terör nedeniyle binlerce köy ve mezra boşaltıldı. PKK'nın bütün lojistik kaynakları kurutuldu. Ancak halk da göçmek zorunda kaldı. Elindeki hayvanını sattı, şehirde barakalara yerleşti. Devlet onlar için köy kent projesi kapsamında evler yapılacağını vaat etti. Ama ciddi bir sonuç alınmış değil.
Yalnız bunu bileni aldı kurtardılar.
Şimdi güvenli olan yol kenarlarındaki köylere geri dönme izni verildi. Ama pek dönen yok. Çünkü başka şehirlerde yeni yaşamlar kurulmuş. Dağ ve yaylalardaki köylere dönüş zaten yasak. Yayla yasağı olduğu için hiç kimse hayvan besleyemiyor. Yaklaşık 50 bin nüfusuyla Türkiye'nin en büyük göçer aşireti Beritanlılar da yayla yasağından mağdur olanlar arasında. Sadece hayvancılıkla geçinen göçerler on binlerce hayvanını satmak zorunda kaldı.
100 hanelik bir köydür. Tamamen susuzuz. İnsanlarımız bu pislik içinde yaşıyorlar. Onun için devletimizde bir ricada bulunuyoruz.
Şimdi devlet artık Beritanlıların da yerleşik düzene geçmesini istiyor. Onlar için yeni köyler kuruluyor. Ancak nasıl geçinecekleri henüz bilinmiyor. Türkiye'nin kongreyle seçilen ilk aşiret lideri Fazıl Yazıcı, feodal zihniyetteki aşiret reislerinin milletvekili olmasıyla bölgenin sürekli geri kaldığını öne sürüyor.
Feodal zihniyete sahip ağa ve şeyhlerin çocukları meclise gitmişlerdir. Bunlar sadece kendi çıkarlarını gözeterek normal çiftçiye, tarımcılıkla uğraşan, hayvancılıkla uğraşan işçinin, emeklinin, memurun sorununa hiç değinmemişlerdir. Bölge sorunu kendi kaderiyle baş başa bırakılmıştır.
Güneydoğu Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Bedrettin Karaboğa da silahlı kuvvetlerin görevini başarıyla tamamladığını, şimdi de sıranın hükümette olduğunu söylüyor.
Almış olduğu ekonomik paketleri, kararları hayata geçirilsin. Gelecek bölgenin valileriyle toplantı yapacak. Daha biz ne yapacağız? Daha şu ana kadar ne yapacağını bilemiyorsa Sayın Başbakanım Güneydoğu'ya gelmesin. Güneydoğu, Sayın Başbakanım da benim isteğim tek budur. Güneydoğu'ya gelsin, Sayın Valim, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın İş Adamım, Sayın Sivil Toplum Kuruluşlarım al bunları, bunları yap demesi gerekirdir. Artık paketlerle filan bölge artık bunlar artık klasikleşti.
Huzurun her geçen gün arttığı Güneydoğu'da insanlar yarınlara umutla bakıyor. Ancak ruh sağlıklarının düzelmesi zaman alacak. Güneydoğu'da artık herkes önümüzdeki günlerde hükümet tarafından açıklanacak olan paketi bekliyor. İyi şeyler yapmak için herkes ok gibi fırlamaya hazır. Peki hükümet bu yayı ne kadar gerecek? İşte bu sorunun cevabı önümüzdeki günlerde belli olacak. Vedat Yenerer, Kanal D, Diyarbakır.